Hmm. Ha. Yeni okulumdaki ilk günüm. Umarım diğer öğrenciler ve öğretmenler beni sever. Çok gerginim ama her şeyin yoluna gireceğini biliyorum. <laughs> Oo, merhaba.
Bu yeni tatlı kız da kim?
Vay canına, çok yakışıklı.
Nobody is brighter than me. Everybody will always see.
Her zamanki gibi Bay Çekici tüm kızları üzerine çekiyor. Hmm. Okulun en uzun adamı Nate.
Üzgünüm, dikkatim dağıldı. Yardım edeyim. Al bakalım tatlım. Ayaksı. Sen kimsin? Ben, ben yeni geldim, Yumi. Önüne bak yoksa hayatını cehenneme çeviririm, anladın mı?
Zavallı kız. İlk gününde onlara çarptı.
<laughs>
Ah.
Ah, bu en sevdiğim.
Benim de. O çok yakışıklı.
Harika seçim. Bu en sevdiğim. Çok ortak noktamız var.
<laughs> Yemek zamanı. Kapıyı çal dedim. Ona hislerimi söyleyeceğim. <laughs> Seni gördüğümde hemen birbirimize çok benzediğimizi fark ettim. <laughs> Senden çok hoşlanıyorum. Öpücükler, öpücükler. Yarın gelsin diye sabırsızlanıyorum. <laughs> Merhaba. Bu senin için. Ama yalnızken aç, tamam mı?
Teşekkürler. Sen kimsin? Seni gördüğümde hemen birbirimize çok benzediğimizi fark ettim. <laughs> Ciddi misin? Benim zamanımı harcama.
Ah, yine o küçük troll. <laughs> Oh. Seni gördüğümde hemen birbirimize çok benzediğimizi fark ettim. Sana sarılacağım. Öpücük öpücük. <laughs>
Güzel olamıyorsan en azından akıllı olmaya çalış.
Birine asılmadan önce makyaj yapmayı öğrenmeye ne dersin canım? <laughs> Hayır.
Hey, yeter artık.
Bakın, trollün parlak zırhlı şövalyesi var. <laughs> Niye benden nefret ediyorsunuz? Çünkü sen bir trollsün. Hmm. <laughs> Çünkü sen bir trollsün.
Güzel olamıyorsan akıllı olmaya çalış.
Makyaj yapmayı öğrenmeye ne dersin? Makyaj mı? İyi bir fikir. Oh, bu senin Cadılar Bayramı kostümün mü? Güle güle. <laughs>
Bekle.
Beni rahat bırak, sen de troll olduğumu düşünüyorsun. <laughs> Oh.
Oh.
Ya. Aa!
<laughs>
Kızım çok güzel.
Hazırım. Sanırım biraz abarttım.
Hey bebeğim.
Olamaz.
Sen okulun en güzel kızısın. Övünmeyi seviyor musun yoksa?
Herkesi kendine göre yargılama.
Kapa çeneni, kim sana sordu? Yani onu benden daha güzel buluyorsun, öyle mi? Başlayalım yerlerinize. Merhaba, ben Stella, memnun oldum.
Ben de.
Çok güzelsin.
Sağ ol.
Seninle fotoğraf çekilelim mi? Sağ ol, harika. Vay canına, çok seksisin. Bana mesaj at. Hoşça kal.
İşe yaradı. Bugün hayatımın en güzel günüydü.
İşte al bakalım. Troll. <laughs>
<laughs>
Yeni şampiyonumuzu alkışlayalım. Ucube.
Ucube, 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 ucube.
Git buradan, beni rahat bırak.
Yumi.
Burada ne yapıyorsun?
Ben sadece...
Daha fazla işkence etmek için mi geldin?
Telefonunu okulda unutmuşsun.
Teşekkürler.
Ve şey... Neyse. Bu senin için.
Teşekkürler.
Onları dinleme. Ne derlerse desinler, sen her zaman güzelsin.
Teşekkürler Sam.
Neşelenmeni istedim.
Teşekkürler, benim için çok anlamlı.
<laughs> Bir şey söylemeyecek misin? Neden özür dilemiyorsun? Neden?
Seni bir daha görmek istemiyorum. Oh.
<laughs>
Yardım edeyim.
Neden? Şimdi bana işkence mi etmek istiyorsun?
Nasıl göründüğün önemli değil. Hepimizin iyi ve kötü yanları var. Ama kendin olabiliyorsan her şey yoluna girer. Emin ol buna.
Yumi. Teşekkürler.
Rica ederim.
Ya.
Miau.